Selamünaleyküm dostlar, hayırlı akşamlar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Esad rejimi Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Artık sabrımız taşma noktasına geldi. İsrail'in dün gece düzenlediği hava saldırısını kabul etmiyoruz. Karşılık vereceğiz açıklaması yapıldı. Ülkemizde dostlar Suriye'de muhaliflerle görüşmeye devam ediyor. Suriye Ulusal Koalisyonu Başkanı El Maslat, Suriye Müzakere Komisyonu Başkanı Camus ve Suriye Geçici Hükümeti Başbakanı Mustafa ile Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu arasında görüşme yapıldı. Çavuşoğlu şu tweet'i atıyor. 2254 sayılı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararı uyarınca Suriye muhalefetine ve Suriye halkına desteğimizi yineledik açıklaması yapıldı. Suriye'de Haseke'nin kuzeydoğusunda petrol tesisinde büyük bir patlama oldu. Birazdan Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden bu haberin detayını da aktarırız. Suriye'de İdlib şehrinde muhaliflerin olduğu bölgelerde aşiret ve kabileler arasında da toplantı düzenlendi. Burada özellikle HTŞ'nin kontrolünde olan nokta İdlib'den bahsediyoruz. Dolayısıyla HTŞ askerleri dikkat çekiyor. Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edildiğini de hatırlatalım. Gelelim dostlar Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ndeki son habere. Rejim güçleriyle Suriye Milli Ordusu'nun Fethil Mubin Operasyon Odası arasında İdlib bölgesinde, yani Putin Erdoğan bölgesi içerisinde karşılıklı havan topu atışı yapılıyor. Bu bölgede rejim güçleriyle Suriye Milli Ordusu arasında zaman zaman karşılıklı bombardıman devam ederken can kaybına ilişkin herhangi bir bilgi paylaşılmamış. Yine dostlar 3 Ocak tarihinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Haseke'de petrol noktasının vurulmasına ilişkin şu haberi servis ediyor. Bir Türk insansız hava aracının Haseke şehrinin girişindeki bir alanı hedef alması sonrasında sözde Suriye Demokratik Güçleri, kısaca PKK'lı iki teröristin öldüğü, birisinin ise ağır yaralandığı not düşürmüş. Bu arada dostlar son saatlerde Türk insansız hava aracımızın ikinci kez bu bölgeyi vurması dikkat çekiyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Türk insansız hava aracının Haseke şehrinin kuzey girişinde Tel Tavıl köyünde bulunan bir alanı da hedef aldığını not düşüyor. Daha sonrasında bu alanın petrol deposu olduğu da not düşürmüş. Bu haberleri bu şekilde aktarmış olduk dostlar. Bunun dışında Suriye'den önemli bir gelişme olursa daha sonraki videolarımızda aktarırız. Dünyadan diğer haberleri aktaralım. Kardeş ve dost ülke Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'ın Karachi kentinin Gecekondu bölgesinde patlama oldu. Özellikle ilk başta yangının çıktığı belirtilirken 200 baraka kullanılamaz hale geldi. Yangın itfaiye ekiplerinin çalışması sonrasında zar zor söndürülebiliyor. İsrail ordusu işgali altında tuttuğu Beytullahim kenti yakınında Dehişe mülteci kampına baskın düzenlerken Filistinli çocuk Adem Ayyad'ı 15 yaşında olduğu belirtiliyor, katletmiş durumda. Dolayısıyla şehit olan Filistinli çocuk için cenaze töreni düzenlendi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu haftalık kabine toplantısına ilk kez başkanlık ediyor.
Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev, hükümet kurma görevini parlamentoda ikinci büyük grup olan Değişime Devam Partisi'ne verdi. Cumhurbaşkanlığında düzenlenen törende görevi PP'nin başbakan adayı olarak gösterdiği eski eğitim bakanlarından Nikolay Denkov devraldı. Görevi tamamlamak üzere 7 günlük anayasal süresi bulunduğunu ve Bulgaristan'da yıllardır doğru düzgün hükümetin kurulamadığını da hatırlatalım. İtalyan uçakları için Romanya üzerinde çifte görevi görmektesiniz. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken NATO bağlamında İtalyan savaş uçakları da Sigonella'da, İtalya'da bulunan NATO üssünden kalkarken Romanya üzerinde çifte uçuş gerçekleştiriyor. Bunun dışında Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda 1,5 milyar metreküpe kadar doğal gaz transferini sağlayacak işbirliği anlaşmasının imzalandığı duyuruldu. Türkiye ile Amerika arasında bilindiği gibi F-16 görüşmeleri defalarca yapılmasına rağmen bir türlü çözüm bulunamadı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu şu açıklamayı yapıyor. Stratejik mekanizma kapsamında ABD Dışişleri Bakanı Blinken'la 18 Ocak'ta Amerika'da görüşeceğim. Blinken'la randevuda F-16 konusunu görüşeceğim. Amerika yönetiminde sıkıntı görmüyoruz açıklaması yapıldı. Bulgaristan Enerji Bakanı Rosen Hristov konuşuyor. Bugün tarihi bir an yaşıyoruz. Anlaşma sayesinde Türkiye'deki terminallere ve gaz iletim ağına erişimimiz olacak. Bu anlaşma iki ülke arasında işbirliğine yönelik önemli bir adım açıklaması yapılmış. Ukrayna Müftüsü Said İsmail'in Mayıs 2022 ve Aralık 2022 yılındaki fotoğrafını görmektesiniz. Tayvan Savunma Bakanlığı tarafından veriler yayınlanırken Çin'in 2022 yılında Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi Ediz'ine toplamda 1727 uçak gönderdiği not düşürmüş. Bu sayı 2021'de 960'tı, 2020'de ise 380'di ve an itibariyle 1727 olmuş durumda. Diğer haber uçak demişken bugün erken saatlerde Hellenic Air Force yani Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait İsrail yapımı Heron 1 insansız hava aracının Adalar Denizi boyunca güneye doğru ilerlerken ülkemizi gözetlediği, özellikle Sakız Adası civarlarında uçuş yaptığı belirtiliyor. Yunanistan'ın işgali altındaki toprakların güneybatısı gözetlenmiş durumda. Ardından dostlar Samos ve Kos adalarını izlediler şeklinde Yunan medyasında haber paylaşılmış. Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Bolton konuşuyor. Türkiye'nin NATO üyeliği tartışma konusu, Türk makamlarının Ukrayna'daki çatışma konusunda Rusya karşıtı sert bir tutum alma konusunda isteksiz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin NATO üyeliği tartışılabilir açıklamasını yaparken oysaki Bayraktarların Ukrayna Savaşı'na damga vurduğunu da hatırlatalım. Yine son günlerde Kirpi zırhlı araçlarını da konuşuyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı değişti. Şeyh Muhammed Bin Zayed El Nahyan Genelkurmay Başkanı olarak Korgeneral İsa Said Muhammed El Mazruki'yi Birleşik Arap Emirlikleri Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı rütbesine atadığını duyurdu.
Bir diğer haber, Vladimir Putin ve Kasım Cömert Tokayev telefonda görüştü. Rusya Dışişleri Bakanlığı resmi açıklama yaparken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev telefonda görüştü. Rusya-Kazak stratejik ortaklık ve ittifak ilişkisinin yüksek seviyesine dikkat çeken liderler yeni yılda işbirliği mesajı veriyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın 26 ila 27 Aralık tarihlerinde Petersburg'da düzenlenen gayri resmi BDT zirvesinde sıcak karşılama için Putin'e teşekkür ettiği belirtilirken yakıt ve enerji de dahil olmak üzere bir dizi güncel alanda pratik işbirliği konusunun tartışıldığı belirtiliyor. Bu bağlamda iki ülkenin hükümetleri ve ilgili yapılar arasında koordinasyonun sürdürülme kararı da not düşülmüş. Bir diğer haber, Fransız Uçak Gemisi Görev Grubu, kısaca Fransız CSG'sinin Cibuti ile işbirliği yaptığı yönünde Fransız ordusu tarafından resmi operasyon yapıldı. Bu haberde not düşelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye eski temsilcisi James Jeffrey konuştu. Washington Suriye'de kalıyor ve müttefikleriyle işbirliği içerisinde. Askeri açıdan karadaki en güçlü ülke Amerika, YPG PKK saatler içerisinde Rus varlığını sona erdirebilir açıklaması yapılmış. Bunu da not düşelim. Evet dostlar, biz de böylelikle haberleri noktalamış olduk. Hoşça kalın.